Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Namaz duaları çalışmamızda devam ediyoruz. Bugün salli ve barik dualarının çalışmalarını yapacağız. Allahu Ekber okuyarak başlıyoruz. Evet, önce Allahümme salli duasını çalışmasını yapalım inşallah. Allahu Ekber. Burada lamın şeddeli olduğunu görüyorum ama bir elif miktarı uzayacak. Evet. Mimin şeddeli geldiğini görüyorum. Yani her daim baştan tutacağım mimi. Sağ kalın sıfatlı bir harftir. Sa'yı dikkatli okuyacağım. Ve L de yine şeddeli gelmiştir. A'lara dikkat edeceğim okurken. Buralarda hep hata yapıyoruz. A'ları öyle üstünkörü geçiyoruz. A'nın sıfatına uygun okumuyoruz. Buna dikkat edelim. L harfinde de yine çekerimiz vardır ve bir elif miktarı çekeceğiz. Burada mimi yine baştan hep tutacağız. Mim zaten mim ve nun harfleri dedik. İdgam misleyni meal gunne harfleridir. Yani tutulan harflerdir. İlk başta hep tutulur ama sonuna bakarız. Eğer uzatmamız gerekiyorsa uzatırız. Uzatmamız gerekmiyorsa baştan her daim zaten tutacağız. Burada tenvini görüyorum. Tenvinden sonra idgam-ı meal gunne harflerinden V'yi görüyorum. V'yi ne yapacağım? Burada tenvini V'ye çarpacağım ve bir miktarda tutacağım. Gunnelidir çünkü. A'ya yine dikkat edeceğim. La derken burada 4 elif miktarı uzatma yapacağım. Şundan sebep diğer harfin, diğer kelimenin harfi hemze ile başlamış ve farklı kelimelerde olduğu için biz buraya ne diyoruz? Meddi munfasıl diyoruz. Ve meddi munfasılın hükmü 4 elif miktarı uzatmaktır. Aynı zamanda E'nin de çekeri var. Burada da bir elif miktarı E'yi de çekerek okumam gerekiyor. Burada M'yi yine baştan tutacağım ve sonunda hiçbir uzatma yapmadan vakıf edeceğim. Okuyalım. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Ali Muhammed. Devam edelim. M'nin meddi tabisi var. Meddi tabisini okuyacağım. Bir elif miktarı çekeceğim. Sağ kalın sıfatlı bir harf. Burada şeddiyerek okuyorum. T'yi keskin okuyorum, belirgin okuyorum. Burada yine La'nın bir elif miktarı çekerini görüyorum. Buna dikkat edeceğim. İbe dediğimde B'yi biraz daha belirgin okuyacağım. Kalkali olmasından ötürü. Ra üstün harekeli olduğu için kalın, medde tabisi olduğu için de bir elif miktarı uzar. Him dediğimde güzel H'nin çekeri olduğunu görüyorum. Asar denir bunun ismine. Asarı elif meddi tabi hükmündedir. Yani bir elif miktarı çekilir bu da. Ve ala derken yine burayı bir elif miktarı uzatacağım. E'de de yine bir elif miktarı uzatmam var.
Evet, İbe dediğimde ise burada ne yapıyorum? Burayı da yine kalkale ile patlatarak okuyorum. Ra'nın hükmü hem üstün olduğu için kalın hem de meddi tabisi olduğu için de yine bir elif miktarı uzar. Peki vakıf yapacağım yerde en sonki harften önce, mimden önce bir med harfini görüyorum. Yani burada medde arız yaparak durmam gerekiyor. Evet, şurada da yine yukarıdaki hükmü uyguluyorum. Buradaki uzatmam da yine yukarıdaki hükümle aynıdır. Meddi munfasıl uzatmasıyla burada da yine devam edeceğim. Okuyalım.
Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim.
Devam ediyorum. Burada nunu şeddeli görüyorum. Şeddeli gördüğüm için idgam misleyini meal gunnedir. Tutacağım tabii ki. Evet, burada mi'nin çekerini görüyorum. Burada tenvini görüyorum. Tenvinden sonra idgam-ı meal gunne harflerinden mim gelmiş. Yani bu arada bunu çarpacağım. Aynı zamanda gunne yapacağım. Bir miktar tutacağım. Evet. G derken de yine burada vakıf yapacağım yerde olduğu için en sonki harften önce bir med harfini görüyorum. Burada da yine medde arız olur ve 4 elif miktarı uzatmam gerekiyor. Okuyalım.
İnneke hamidun mecid.
Evet.